Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun vardı. Onun ismini unuttum. Onu oynuyoruz. Şu arabayı ben biraz tamir yapacağım. Şu bence olsun. Neyse olmasın. Şöyle. Şöyle şimdi. Evet. Son plaka. Onur Pro. Sonrasında ama arkadaşlar bunu böyle yapsak daha iyi olur. Çünkü giderken çok kayıyor böyle. Çok kayıyor. O yüzden ben böyle yapacağım. Yine mi reklam? Şöyle bence böyle yapmalısınız arkadaşlar. Üst olsa adamların altından geçer. Ya çok fena şey olsaydı. Böyle arabada böyle. Şu renk. Arkadaşlar mavi. Kapı keşke mavi yapabilsek ya. Arkadaşlar araba komple mavi oldu. <laughs> Görünmesin içerisi. Şunu bakalım, bunu yaptık şunda. Sanırım tekerlek neden boyanmıyor? Sanırım kazmışlar.
İyi. Lüks. Ha, tekerlek boyama geldi. Bunu da mavi yapacağım. Bak arkadaşlar, ben şimdi her şeyi mavi yapacağım. Çünkü mavi çok seviyorum. Şöyle yapalım. Şunu yaptık değil mi? Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu. Uf. Arkadaşlar hangisini yapalım? Polis var. Polizel var. Leopar var. Var var. Var. Türk bayrağı olsa keşke ya. Bu olmasaydı. Bunu reklamı mecbur gireceğim. Çünkü bu çok güzelmiş arkadaşlar. Yani kötü demeyin falan.